Neslihan'cığım teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip eden var mı? Tamam, eyvallah. <laughs> Ya dün, dün çok saçma bir şey geldi başıma. Takip edenler görmüştür belki. Papatya çayımı içmeyi unutmuştum dün. Tatlı bir arkadaşımın düğünündeydim. Şimdi benim uzun zamandır e, giydiğim ayakkabılar çok konuşuluyor. Takip edenler bilir belki. Çok yani anlamsız konuşuluyor. Dün de mesela bunları giydim sevgili arkadaşlar. Sonra bunu şöyle haber yaptılar. Oğuzhan Koç'un yeni tekerlekleri. <laughs> Oğuzhan Koç'un yeni tekerlekleri hayırlı olsun falan. İşte ben dedim ki hayır, yaz, yaz lastiğine geçtik falan filan şu bu. Şimdi ya işin magazini keyifli okey de e, başka bir şey yapıyoruz ya, hani şarkı yazıyoruz. Kağıt bizde, kalem bizde. Şimdi ben bu gece istiyorum ki e, yirmi yıl boyunca yaptığım bütün şarkıları söyleyeceğim. Muhtemelen birçoğunu da biliyorsunuz. Siz ne kadar eşlik ederseniz o zaman işte ne ayakkabının önemi kalıyor, ne saçın, ne makyajın, ne üstümüzdeki tişörtün, gömleğin falan filan. Önemli olanın hakikaten burada böyle göz göze, diz dize şarkı söyleyip bir duyguyu paylaşmak olduğunu mesela bu gece Kocaeli'de ispat edelim istiyorum. Var mısınız benimle?